Sevgili arkadaşlar, dostum Tunç'la beraber nereye gidiyoruz? Los Angeles Auto Show'a gidiyoruz. Amerika'nın aslında en büyük otoşovlarından bir tanesi bu. Bir Detroit değil ama gerçekten güzel oluyor. Uzun yıllardır da gitmiyorduk. En son pandemiden önce gitmiştik. Şimdi sizler için hem gidiyoruz hem de kayıt altına alacağız her şeyi. Umarım güzel bir video olur. Siz de eğlenirsiniz. Bakalım hadi.
Now, ladies and gentlemen, if you're walking by, you can hear my voice. I want everybody right.
Çıktığımızda hala buradaysa gidelim çekelim bence. Evet, fuara girişimi birazcık şey olduk. Çok kalabalıktı. O yüzden şey yapamadım. Size gösteremedim giriş anını. Çünkü kameralarımızı çıkartmamızı istediler. Ama bundan sonrasına başlıyoruz. İlk olarak Hyundai şeyde giriş kısmında onunla başlayalım. Bakalım neler gelmiş, neler etmiş. Dediğim gibi bu fuarda çok fazla konuşmak istemiyorum. Daha çok görüntü göstereceğim size. Tamam mı? Hadi bakalım başlayalım.
Arkadaşlar, lowride nedir biliyor musunuz bilmiyorum. Bu özel arabalarla, el yapımı arabalarla yapılan sürüşe deniyor lowride. Yani yere yakın arabalar şey yapıyor. Bunları büyük ihtimalle filmlerde görmüşsünüzdür. Hoplar, zıplar. Neredeyse takla atar bu arabalar. Ve tamamen el yapımıdır. Şu güzelliğe bakar mısınız? Tamamen el yapımıdır. Buna lowride denir ve bildiğim kadarıyla sadece Kaliforniya'da serbest. O da özel etkinliklerde kullanmak şartıyla. O yüzden burada bunun geniş bir kültürü var. Şu motora bakın arkadaşlar. Tamamen el yapımı bu. Ve tamamen fonksiyonel, yani çalışıyor bunlar. Muhteşem değil mi? Burada bir tane Lincoln var. Burada yine aynı şekilde bir tane Chevy anladığım kadarıyla var. Chevy, evet Chevy'ymiş. Ya bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Bakın ayna, aşağıda ayna koymuşlar ki motorun durumunu görün diye. Temizliğe bak. Gıcır gıcır. Motor tamamen el yapımı. Şu güzelliğe bakın. Custom bisikletlere ne dersiniz? El yapımı, özel yapım bisikletler. Bunlar low ride kültürünün örnekleri.
Evet, son bir artık arabaya doğru giderken bir kritik yapalım değil mi? Nasıl buldun bu sene?
Bence sönüktü.
Çok sönüktü değil mi ya?
Evet.
Acayip sönüktü. Neden? Bir kere büyük başlar yoktu. Her Cadillac'ı görmedin mi? Ufacık bir yere koymuşlar ve hiç ışıksız.
BMW görmedim. Mercedes görmedim.
Mercedes yok. Ya Luxury hiçbir şey yoktu doğru dürüst.
Yok yok.
Yani Maybach falan göremedik. Ferrari yok.
Audi, Audi.
Lamborghini yok. Audi yok. Yani anlamadım ben.
Almanlar bir tek Volkswagen'le vardı.
Değil mi? Volkswagen sadece gördüm ben.
Evet.
Onun haricinde bir şey görmedim. Ha, evet, atraksiyon boldu çünkü boş yer kalmış. Kalan boş yerlere de atraksiyon koymuşlar. İşte arabaları kullandırıyorlar, işte tırmandırıyorlar, indiriyorlar, kaldırıyorlar, bir şey yapıyorlar.
Evet.
Ama genel anlamda maalesef sönüktü yani. Çok şaşırdım ben.
Evet. Ve çok az da konsept araba vardı.
Çok şaşırdım.
Yani yeterince konsept de yoktu.
Evet, bir Chrysler'da gördük bir tane konsept araba.
Aynen.
Normalde Toyota'da her zaman bir konsept araba olurdu.
Hyundai'nin vardı bir tane.
Ha, Hyundai'nin bir tane vardı.
Yani,
Ama genel anlamda eksikti ya, çok eksikti yani.
evet.
Hiçbir şey yoktu doğru dürüst.
Aynen. Aynen.
Çok şaşırdım. Hem pahalı diyorduk bu sene girişler, hem de hiçbir şey bulamadık.
Ben yani daha önceki senelerde daha fütüristik arabalar görüyordum. Yani
En son seninle geldiğimizi hatırlamıyor musun? Toyota'nın sadece birden fazla şey vardı.
tabii, tabii.
Futuristik arabası vardı.
Aynen.
Konsept arabası vardı.
Evet.
McLaren vardı. Ferrari vardı. Değil mi? Şey vardı. Maserati vardı.
Yani görmek istediğimiz arabaların çoğu yoktu, öyle söyleyelim.
Evet, günlük kullanım için elektrikli arabanın bir şeyini gördük. Resmen hükümdarlığını gördük. Her yerde elektrikli araba. Onun haricinde
Amaç aileleri kazanmaktı herhalde sadece.
vallahi bu sene evet iş inanılmaz sönüktü. Tabii bu ekonomiyle de alakalı abi.
Olabilir.
Kesinlikle ekonomiyle de alakalı. Yani basit basit işler gördük. Olsun, sizler için gezdik. Umarım hoşunuza gider. Ben çünkü bu dış çekimlerden çok anlamıyorum açıkçası. İnşallah güzel bir şeyler olmuştur. Bir sürü aksilik yaşadık ama bakalım, göreceğiz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Takibe devam.